Penaltı olmuş.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ablama Brawl Stars öğretiyorum. Evet, ablamın bir profiline bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
Dört savaşçısı var. Bu benim hesabım aslında. Hazır ver. Şimdi ben sana göstereceğim.
Evet, ilk defa Brawl Stars oynayacağım ben de. Hiç oynamadım daha önce. Bakalım nasıl olacak.
Bir kere boss savaşını ben oynatmıştım da aşırı iyi oynamıştı. Bak şimdi şununla ilerliyorsun, bununla gidiyorsun, e, saldırıyorsun.
Tamam.
İlerle.
Buradan saldırıyorum değil mi?
Evet.
Tamam.
Gelenlere böyle basacaktım. Ben seni koruyacağım. Gel lan. Dur, internet yok.
Evet, internet gidip geliyor. Öldüm ben maalesef.
Benim internet yok. Dur, özür dilerim. Ben niye düşük kupalı seçmedim ya? Çok iyi adamlar geldi, bekle. Düşük kupalı seçeceğim sonraki maçta. Üç kere üst üste kaybetmemiz lazım gerçi. Kurtarmamız. Üç kere, beş kere. Tamam. Benim çok internet internet yok. Kasıyor.
İnternet geliyor.
Bir ablam şu Shelly.
Çok kötü canım az. Arkadaşlar ölüyorum.
Benim de internet çekmiyor. Ben hiçbir şey yapamıyorum. Koş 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 şuna koş. Hayır. Tamam, kaybettik zaten. Kaybettik. Boşuna savunmayın, kaybettik. Bu saatten sonra zaten gol atamayız. Bir de benim kupam düşecek. Neyse, kurtardık. Dynamike koş demiştim.
Arkadaşlar internetten bir şey yapamıyoruz ki.
Dur, ben yapmaya çalışıyorum şu. Hadi gol mü geliyor? Gol mü geliyor? İnternet kasmasa atıyordum da. Bir santim kalmış. Şu duvarı kırmamız lazım. Keşke Frank falan olsaydı bizim takımda. Dynamike bak, şu duvarı yıkman lazım. Gerçi kaybettik abla, boş ver.
Maç bitti.
Bak güçlü karakterler de var. Edgar güçlü mesela. Senin az önce seçtiğin karakter güçlüydü.
Neyse ilk ölüm oynayalım. Ee, ben başka karakter.
Bak şu çok güçlü. Bunu seçebilirsin. Bu da güzel.
Edgar.
Bak bu da çok güzel. Bunu da seç. Ay, ayısı var onun.
Arkadaşlar ben bu sefer ayılı olanı seçtim. Bunun ismi neymiş?
Nita.
Nita. Nita'yı seçtim. Kocaman ya.
Try some snake oil extract.
Çok büyük.
Bak ben sana ne seçeyim buradan? Bir sürü savaşçı var bak.
Bakayım neler var. Aa şu tatlı aslında.
Altlardan seç. Altlardan seç. Birazcık daha altlardan.
Dur bakayım.
He, buralardan seç. Bak şu güzel, bunu seçebilirsin sen. Ama onunla çok oynayamıyorum.
O zaman Mandy olsun.
Tamam. Ama şeyi değiştiriyorum.
Rengi çok güzelmiş.
Ee, ne yapalım? Savaş topu değil de başka bir şey.
Harita, harita mı var? Haritayı mı değiştiriyoruz?
Evet.
Farklı bir şey olsun.
Soygun olsun. Soygun hemen iyidir. Belediyesini açalım. Evet, başlıyoruz. Burada yeni gelen güncelleme aşırı iyi ya. Nita'nın kostümü çok iyi bir de.
Hep üçe üç mü oynanıyor bu?
Yo beşe beş, bire bir, ikiye iki. Bayağı oynanıyor. Bir de üçe üç. En çok üçe üç seviyorum. Ben Mandy ile ne yapabilirim ki Nita'yı? Bak ben şeker atıyorum. Gökkuşağı atıyorum. Saldır saldır. Bak senin şu sarı şey dolarsa o ulti, o dolarsa e, ayı çıkarıyorsun. Ultim doldu. Bak abla beni izle.
Bakıyorum.
Bir saniye.
Hmm, güzel.
Bak tek attım. Duvarın arkasından sıktım. Hadi Stu, hadi Stu, yaparsan sen yaparsın Stu. Al bakayım sana. Öldürdüm onu. Oğlum topu alsana Stu. Bana gel Stu, bana gel, aferin. Ben atamam, ben atamam. sekiz bite verdim topu. Abla şu bak. Şu robot gibi olana saldır. Mavili olana. Heh gol.
Hmm.
Mavili olan aşırı kolay. Çok yavaş zaten. Niye sekiz bit seçmiş ki o?
İyi ki mermi seçmişsin ya. Çok iyi oynuyorum ben mermiyle. Al bakayım sana. Al bakayım sana.
Aa, ayı dönüştü.
Koş koş. Sen dönüşmedin.
İki tane.
Yanında bir tane ayı var. Ama bak saldırıyor. Bana ver, bana ver, bana ver. Gel gel gel. Yes, ben aldım.
Maç bitti.
Evet, biz kazandık.
Bir el daha oynayalım mı arkadaşlar?
Evet. Ve o on beş dakika falan sürer video. İstiyorsan otuz dakika da sürebilir bilmiyorum.
Evet, çok olmazsa sıkılabilir.
Ben her videoyu otuz dakikadan fazla atıyorum.
Bu sefer Edgar alıyorum arkadaşlar.
Hmm, ortalık karışıyor. Ben de otuz sekiz kupa mısın sen?
Gelin başla.
Tamam, ben de Sprout alıyorum. Bak bu çok tatlı.
Hmm.
Kedi. De kit var. Ben kiti almak çok istiyorum. Çok tatlı böyle kedi bir karakter. E, en güçlü karakter bence Kit. <laughs> Ne oluyor lan?
I like trees, nature.
Bırakmayın arkadaşlar, çok internet kasıyor. Lan dibime gelmiş bu.
Gelmiş öldü beni.
Dur. Şunu şuraya hapsetmeye çalışacağım. Bak sen atlıyorsun üstüne.
Atladım ama öldüm. <laughs>
Çok iyi vuruyor değil mi her yer yakından? Hayır, gol yiyeceğiz. Ben niye malak gibi diplerine giriyorum bunların? Al bakayım. Al. El Primo'nun ölmesi lazım. Hayır lan. Ortaya engelledim şu anda. Ortadan geçemiyorlar.
Yardım edin arkadaşlar.
Evet, omuz oluyor. Ya ne yapıyorsun oğlum sen orada ya? Koskoca Lila almışsın, hiçbir şey yapamadın ya.
Hello.
Dur ya, ben main karakterlerimi seçeceğim.
Rico alıyorum ben.
The hive is alive!
Sprout alıp bir ortalığı dağıtayım mı?
Trunk the Mighty is ready to get fighty.
Al.
En iyi oynadığım karakteri al.
Ortalığı.
Bu sefer kazanacağız.
Ama en iyi, en iyi oynadığım karakterlerde çok iyi kişiler çıkıyor.
Son el. Bu son el arkadaşlar.
Tamam.
Bu sefer kazanacağız İnşallah. Hadi bakalım.
Çok kısa sürmedi mi video?
Bir şey olmaz ya. Böyle güzel bence. Çok, çok anlamıyorum. İkinci partını da yaparız beğenirlerse.
Evet, beğenirseniz arkadaşlar beş like'ı geçerse
<laughs>
part iki gelir. Zaten videolar iki like alıyor arkadaşlar.
Oo, bu Güzelmiş.
Karşıda da Pro, Trank var. Ama ben bunu Sprout mu dedim az önce? Ne dedim?
Bilmiyorum ki.
Trank bunun adı. Yanlış dediysem pardon arkadaşlar. Al bakayım sen. Al bakayım. Uy, ortalığı. Bak şu işte bak. Öndeki bizim takımdaki Kit.
Hmm.
Ve en güçlü karakterlerden biri bu arada. Bak senin ultin aşırı iyi.
Arkadaşlar ölüyorum.
Senin ultin aşırı güçlü, bak onu at. Ama adamların üstüne at.
İnternet mi?
Gel lan buraya. Geliyor geliyor adamsın.
Ulti attı.
Öldüm ben. Sonra ben beş kişi öldürmüşüm.
Çabuk şeyde öldür, canı çok az. Geldim yardıma. Geliyorum.
İnternet.
Öldün mü?
Yok, internet yok. Hala ölmedim. Jack ile savaşıyorum ya.
Öldü. Ulti attılar.
Ben niye Bibi seçmedim ki? Bibi çok iyi oynuyor. Şöyle ortaya gideyim ben. Aa, Kit öldü ya. Kit öldüyse yapamayız biz. Yes. Aldım aldım aldım. Bana gönder, bana gönder. Hey.
Arkadaşlar ya yapıyorduk, az kalmıştı.
Tek sıkıntı sende dört karakter olması. Bende yetmişten fazla karakter var. Çabuk önüne çık. Önüne çık, benim internet yok. Hayır hayır, gole git, gole git. Hayır, bir baktı ki bir baktı artık yenildi. Ama yenilmemişiz ha. Ya.
Çabuk.
Hadi Kit, hadi Kit yaparsın.
Hadi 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 ben de geliyorum yardıma. Hayır. Geliyor geliyor, hayır.
Gidiyorum ben. Gole gidiyorum.
Hadi yaparsın.
Evet. Lan ne oluyor?
Gol mü?
Evet. Cristiano Ronaldo attı ve gol. İnternet internet yeter ya. Atıyordum. Tam atarken internet gitti.
Çok çabuk ölüyorum ya.
Kaybettik. Hayırlı uğurlu olsun. Orada internet gitmeseydi beraber olacaktı ya da uzatmalar.
Maçlar çok kısa sürüyor bence.
Uzun maç açayım mı sana? Uzun maç mı?
Yok, çok uzun sürmesin. Böyle daha iyi.
Yok, iki dak iki dakika ne sürüyor en fazla.
Neyse son bir el daha oynayalım arkadaşlar için.
Son son uzun maç oynayalım senin için ben.
Çok uzun mu ama?
Yok, birazcık uzun ama.
Tamam, biraz olabilir o zaman.
Dur lan, şu ne? Bir saniye, şu ne?
Dur yanlış. Aa doğru, sende yok ki ya.
Boş ver, son kez aynı şekilde oynayalım.
Tek hesaplaşma oynayalım. Ay çift hesaplaşma oynayalım seninle.
Tamam oynayalım, fark etmez.
Ben ne seçeyim? Hadi ben yargı dağıtmak için Mina'mı seçeyim. Segment savaşı seçiyorum. Shade çok yargı dağıtırım. Oğlum Cordelius seçiyorum lan. Bak şimdi karakterime bak. İzle.
Hadi artık.
Çok güzel değil mi? Bu arada bu efsanevi e, kostüm var bende.
Başlayalım mı?
Onu gö- gördün mü sen?
Görmedim. Hadi başlayalım bence arkadaşlar.
Neyse hadi hadi.
O ne?
Ne?
O ses ne?
Cordelius'un sesi.
Oo, bayağı kalabalık geldi.
Evet burada on kişi.
Hmm. beşe beş mi?
Hayır iki iki beş tane takım var.
Hmm.
Gel bakayım Barley.
Böyle sıkıştırdı arkadan.
Aferin, öldürdüm.
Evet.
Gel, canı çok az onun ya. İnternet yok.
Bu yeşil şeyler ne böyle?
Bak benim arkamdan karga geliyor. Onlara girersen canın gidiyor. Onlara yaklaşma.
Kareler geliyor.
Al alanı küçültüyor yani. Yok bunlar senin gücünü geliştiriyor. Ben bunu aldım.
Nereye gitti o ya?
Şu anda biz savaşıyoruz düelloda.
Oo, öldürdü. Bunların canı hemen gidiyor.
Bu ne oğlum? Çok kısa sürdü bu. Yok lan bitmemiş. Sen git git şu taraflara git, ben geliyorum arkana. Ayrılsak bile bir şey olmaz, korkma. Ben şuradaki yükü alayım mı bak? Şurada bir tane yük var zehirin içinde. Alayım mı? Boş ver gel ya. Benim arkamda karga var bu arada.
Hmm. Suya girsem ne olur be?
Suya giremiyorsun.
Ay, süper.
Bak bu çok iyi oynuyor. Dikkat et. Bir tane Poco var.
O hemen öldü. Nasıl arkadaşlar?
Poco var. Buradan o şeyi alacağım. Öl.
Ne oluyor? Neredesiniz?
Bitti.
Oha.
Çok kısa sürdü ya.
Vay be. Süper.
Benim iyi oynayışımdan. Bakalım ne çıkıyor.
Hmm.
Neyse bu eli bir kere daha oynayalım. Bunu beğendim. Hemen başla.
Hadi. Bir de efsanevi çıkıyormuş senin şansına.
O ne demek?
Çıkabilir he. Yani e, Star hediyesinde efsanevi daha çok böyle içinden mesela savaşçı çıkabilir. Bir keresinde efsanevi de siz de görmüşsünüz. Clancy çıkmıştı. Bu bana mega kutudan çıktı bu arada. Yani kredi çıktı. Dit dit. Chester gel bakayım buraya sen. Öldüm. Öldüm. Sana geliyor. Kaç kaç kaç. Ona doğru gitme. Ona doğru gitme. Ben öldüm şu anda. Kaç. Ne yapıyorsun? Kaçsana.
Aa, sen öldün ama ben de öleyim dedim ya. Ölünce direkt bitiyor mu yani?
Hı hı.
Aa, bu kötü. Ben yeniden doğuyoruz sandım.
Yok, iki kişi ölünce hemen bitmiyor. Ay hemen bitiyor. Bir kişi ölünce daha. Bir de seninle savaş topu beşe beş oynayalım.
Tamam, bir kere daha oynayalım.
Bu sefer farklı bir mod.
Arkadaşlar. Aynen.
Ama artık son yeter artık.
Evet.
Çok uzun oldu video.
Evet.
Şimdi sen ee, şey al. Edgar al. Ben Nita al. Yok.
Ne oluyor?
Şu an Rico'yu maxlıyorum arkadaşlar. Ya ne çok paramız varmış. beş bin paramız var ya. Rico'yu maxlıyoruz. Evet. Hadi hadi. dokuzuncu seviye yaptım Rico'yu, yeter.
Tamam hadi başla.
Şimdi ben de şu karakteri alacağım.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Şunları da alalım seninle. Evet.
Whoa, my dudes!
Şu anda Rico'yu maxladık. Yani maxlamadık. dokuzuncu seviye yaptık. Şey ödülleri de aldık. Tamam yeter. Ama maç bayağı bir çekişmeli olacak.
Nereden biliyorsun?
Çünkü savaş topu beşe beş yani. Karşıda beş kişi var, bizde beş. Lan! Nasıl? Nasıl? Oyun modu değişmemiş.
Ne oldu?
Yo, where my peeps at?
Başladık. Başladık.
Hmm, tamam.
Ben seni koruyorum, merak etme. Benim ultim zaten, ben şu anda
Come with me, little swimmers.
Geldim.
aşırı güçlü bir karakterim, ölümsüzüm.
Time for an adventure.
Oo, senin Bak altından galiba.
Evet.
Hmm.
Bedava ama.
Düşman görüyorum şu anda.
Bak benim ultimde ölümsüz olabiliyorum. Bekle. Göstereceğim. Sa- seni ölümsüz yapayım mı?
Benim canı az bu arada.
Ya takım arkadaşımı ya da kendimi ölümsüz yapabiliyorum.
Seçtim.
Hayır, hayır.
Benim Aa,
Çabuk. Kaç, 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 kaç. Kaç, kaç, kaç. Onlara doğru gitme. Kaç, kaç, kaç. Öldük ki.
yok be.
Ben hiç bak ab- ablamınkinden oynamadım. Hep o oynadı arkadaşlar.
Bence bitirelim o zaman ya.
Evet arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yapın, paylaşın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Yani ee, bir saniye bir şey yapacağım. Oo, senin daha çok varmış ya kutlama şansı. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.